Bayrak Radyo Televizyon Kurumu'nun geçmişten bugüne yayıncılık serüveni BRT Yayıncılık Tarihi Müzesi'nde hayat buldu. Müze ziyaretçilere kapılarını açtı.
Bayrak, bayrak, bayrak. Burası hak ve hürriyet uğruna çarpışan Kıbrıs Türk mücahidinin sesi.
Bayrak, bayrak, bayrak diyerek yayıncılık hayatına başlayan BRT'de bugüne kadar kullanılan tüm yayıncılık malzemeleri saklandıkları karanlık odalardan kurtarılarak gün yüzüne çıkarıldı ve uzun uğraşlar sonunda devasa bir müzeye dönüştürüldü. Bayrak Radyo Televizyon Kurumu fuayesi ve koridorlarında oluşturulan müzede geçmişten günümüze yayıncılıkta kullanılan cihazlar sergilenirken yerleştirilen kioskla da BRT çalışanlarının arşivlerden çıkardıkları programlar interaktif hale getirildi. TAK kurucusu Sait Terzioğlu'nun özel Atatürk fotoğraf koleksiyonunun da sergilendiği müzede Bellek Kütüphanesi de yer alıyor. Bayrak Radyo Televizyon Kurumu Yayıncılık Tarihi Müzesi'nde unutulmaz radyocu Hüseyin Kanatlı'ya gönderilen dinleyici mektupları da sergileniyor. Sanal ortamda da hayat bulan müzeyi BRT web sitesinden de gezmek mümkün. Peki Kıbrıs Türk'ünün toplumsal belleğine ışık tutma özelliğini taşıyan BRT Yayıncılık Tarihi Müzesi fikri nasıl doğdu? Müzenin ortaya çıkma hikayesini Bayrak Radyo Televizyon Kurumu Müdürü Meryem Özkurt anlattı.
Her gittiğim yerde yayıncılık müzesi var mı diye her defasında sordum. 2016 yılında BRT'ye müdür olduğum zaman bir hayal içerisindeydim. Aslında hayalim burası fuaye değil, dışarıda her tarafı camlı, bahçesinde bir müze, kapısı farklı bir yerden olan bir müze hayal ettim. İstanbul'da Doktor İsmet Hanım var. Kendisinin böyle bir niyeti olduğunu öğrendim. Kendisiyle konuştuk ve bunu projelendirmemizi istedi ve maddi destek vereceğini söyledi bize. Onun niyetiyle bizim isteğimiz ve çalışmamız bir araya geldi. Bu müze oluştu.
Özkurt, 2 yılda tamamlanan müzenin hem Kıbrıs Türk'ünün yayıncılık tarihini hem de Bayrak Radyo Televizyon Kurumu'nun hikayesini anlattığını söyledi.
Bayrak Radyosu Kıbrıs Türk'üne moral ve haber vermek amacıyla Kahraman, bir avuç kahraman mücahit tarafından arabalarından sökülen aküler, telefon ahizeleri ki burada bunu anlattığımız zaman gençlere hikaye gibi gelebilir ama işte o hikaye burada gerçeği buluyor ve burada görebiliyorsunuz o dönemde kullanılan cihazları ve imkansızlıkları ve o imkansızlıklar içerisinde neler yaptıklarını görebiliyorsunuz.
Müzenin küratörlüğünü gerçekleştiren Ayhatun Ateş'in ise işe ilk olarak BRT yayıncılığının ilki olarak nitelendirdiği telefon ahizelerinden başladıklarını anlattı.
Telefon ahizelerinin birbirine bağlanarak bu iletişimi sağlaması büyük bir enerji verdi. Telefon ve sevgili İsmet Hanım'ın kardeşinin ellerini yaparak, modelleyerek bir başlangıç yarattık. Yani insan mekan ilişkisini kurduk. Buradaki tüm cihazlar öyle değil mi?
Müzede 60'lı, 70'li ve 80'li yılların tarihsel olarak sıralandığına işaret eden Ateş'in, bazı objelerdeki yaşanmışlıkların ve parmak izlerinin etkisinin büyük olduğunu kaydetti.
Bazı cihazlar yurt dışından getirtilerek kullanılmaktan öte burada da monte edilerek ihtiyaçlara göre hayatımızın içine girerdi. Yani burada bir hayat var. BRT'nin kurumunda kullanılırken o oluştuğu aidiyatla birlikte bir hayatı yeniden görsel olarak yerleştirmeye çalıştık.
Müze oluşturmanın bir ekip işi olduğunu hatırlatan Ayhatun Ateş'in, müzeyi oluştururken tüm depoların taranarak cihazların toplandığını, bazı küçük ama işlevsel parçalarınsa bir araya getirilerek yeniden hayata döndürüldüğünü kaydetti.
Mesela ampullerin, biz bir ışık olduk bayrak bayrak diyerek, şimdi projeksiyon oluyoruz bu müzeyi kurarak.